Sevgili seyirciler merhaba. Bir İşkolik programına daha hoş geldiniz. Ben Selin Ceylan. Bugünkü konuğumuz Elif Özenç. Kendisi ELIMEST firmasının kurucusu. Hoş geldiniz Elif Hanım.
Hoş bulduk Selin Hanım.
Nasılsınız?
İyiyim, çok teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Teşekkür ederiz. Bize biraz kendinizden bahseder misiniz?
Tabii. Öncelikle teşekkür ediyorum davetiniz için. Ben Kocaeli Üniversitesi Endüstri Mühendisliği mezunuyum. Lisans diplomam. Yüksek lisans diplomam da yine Kocaeli Üniversitesi Endüstri Mühendisliği mezunuyum. Daha sonra 2003 yılından itibaren iş hayatında farklı farklı sektörlerde, farklı farklı şirketlerde tecrübeler edindim. Kariyerimin ortasında yurt dışına çıkıp bir doktora başlangıcım oldu. Stuttgart Üniversitesi'nde doktoraya başladım. Bunu takip eden yıllarda yine öncesinde ve sonrasında İngiltere, İtalya, Almanya, Belçika, sonra Hollanda, sonra tekrar Almanya, bir kısa bir süre Amerika, farklı ülkelerde iş tecrübelerimiz oldu. Expat dediğimiz proje bazlı çalışmalarımız oldu. Bunların içerisinde farklı sektörlerde, farklı pozisyonlarda görev alma şansım oldu. Daha sonra tekrar 2018'de sürekli olarak Hollanda'ya yerleştik. Bu sefer sabit bir hayata geçtik. 2018'den bu yana Hollanda'da yaşıyorum.
Hı hı.
Şu anda IT ve teknoloji implementations dediğimiz, yani artık bilgi teknolojileri ve son teknolojilerin uygulanması ve dijitalizasyon roadmap'lerin hazırlanması ile ilgili tailor based dediğimiz, yani müşteri odaklı çözüm önerileri hizmeti veriyoruz. Bu çözüm önerilerinde tabii ki bir roadmap hazırlanıyor ve onun devamında önce bir strateji belirleniyor. Bu strateji C-level management dediğimiz seviyedeki managerlarla birlikte hazırlıyoruz. Strateji belirlendikten sonra buna uygun olarak bir RFP'ler, RFI'ler sunuluyor. Devamında roadmap hazırlanıyor ve roadmap hazırlandıktan sonra bunun gerçekleşebileceği teknolojiler ve IT infrastructure öneriliyor müşteri şirketlerimize. Daha sonra da ekipler kuruluyor ve uygulamalar başlıyor. Biz bu hizmetleri, yani ben daha önce danışmanlık sektöründe çalıştığım için farklı şirketlerde, farklı müşterilerimiz için implemente etme şansımız oldu. Bunları tecrübe ettik. Şu anda da kendi geçmişimdeki manufacturing tecrübelerini, yani process expert, manufacturing planning expert olarak supply chain management, Veya Operational Excellence Management dediğimiz tecrübelerimi baz alarak bunun üzerine IT yapısını kurma gibi bir misyonla hareket ediyoruz. Sektörde IT'ciler ve prosesçiler olmak üzere iki farklı grup expertise biriktirmiş insan grupları var. Bunların arasında daha çok biz köprü görevi görüyoruz.
Hı hı.
Çünkü son kullanıcı, process expert dediğimiz, process end dediğimiz, business stakeholders dediğimiz son kullanıcılarla IT çözümü üreten uzmanların bir araya gelmesini ve birbirleriyle birlikte güzel çözümler üretebilmelerini sağlıyoruz. Sektörde çok farklı endüstriler için çok farklı dijital çözümlerimiz var.
Hı hı.
Dijitalizasyon başlığı şu anda birçok yeni gelişmiş teknoloji çözümlerini kapsıyor. Bunların arasında augmented reality, virtual reality dediğimiz sistemler, 3D printing, 3D scanning veya big data analytics dediğimiz, artificial intelligence dediğimiz yapay zeka uygulamaları, onun dışında cloud computing, edge computing, process expertise seviyesinde uyguladığımız farklı teknoloji çözümleri. Bunların hepsini farklı müşterilerimiz için farklı sorunları çözmekte kullanıyoruz.
Hı hı.
Mümkün olduğunca son teknolojileri implemente etmeye özen gösteriyoruz ve en nihayetinde de roadmap'te onun gitmek istediği strateji ne yöndeyse ona özel çözümler geliştirmeye çalışıyoruz.
Çok güzel. Biz de başarılarınızın devamını diliyoruz Elif Hanım.
Teşekkür ediyorum.
Şimdi kariyer hayatınızdan, bu işe nasıl başladığınızdan, verdiğiniz hizmetlerden detaylı bir şekilde bahsettiniz ama biz şunu da merak ediyoruz. Müşterilerinizden gelen talepler en çok hangi yönde oluyor?
Evet, şu anda en revaçtaki konu data diyebilirim.
Hı hı.
Çünkü hani Yunus Emre demiş ya, ilim ilim bilmektir, ilim kendini bilmektir.
Hı hı.
Sen kendini bilmezsen ya nice okumaktır. Şu anda tam olarak sektör o durumda. Çünkü ne bildiğini bilen, ne bildiğini de bilmek, bilmediğini de bilmek isteyen müşterilerimiz var.
Hı hı.
Ne bilmediğini bilmek isteyen müşterilerimiz mevcutta olmayan datalarının üretilmesi ve bunun takip edilmesini istiyor. Yani burada traceability dediğimiz, connectivity dediğimiz, visibility dediğimiz ve real time management dediğimiz ana öğeler, Industry 4.0 uygulamalarının ana öğeleri önümüze geliyor. Bu açıdan end-to-end çözümlerde, yani işin ilk başladığı, belki purchase order'la başladığımız noktadan itibaren son teslimata kadar ürün veya hizmet veya omnichannel yönetimi, her konuyla ilgili olarak almak istedikleri nokta benim datam nerede?
Hı.
Datam nerede? Datam nasıl bir data? Ne işe yarar ve ben bunu nasıl kullanabilirim? Biz bunları genelde data platformlarında topluyoruz. Extraction layer'larımız var. Farklı connecte sistemlerimiz var, birbirinden bağımsız olan. Biz bunları daha çok Bir noktada connect edip o data havuzunu oluşturup o data havuzundan datalarımızı anlamlı bir bütün haline getirip daha sonra raporlama seviyesine getiriyoruz.
Hı hı.
Bu raporlamalarda KPI management dediğimiz kısmın daha çok müşterilerimizin ilgisini çekiyor. KPI management faktörlerini oluşturmuş oluyoruz. Dataları oraya getirdikten sonra datalardan anlamlı, onlar için vizyonlarını, misyonlarını, stratejilerini destekleyen anlamlı sonuçlar elde etmeye çalışıyoruz. Bunun için yine BI tool'larını kullanıyoruz. Power BI, QlikView vesaire. Siz, ERP sistem çözümlerimiz, ERP sistemleriyle Connect Execution sistem çözümlerimiz. Onun dışında yine planlama özel tool'ları, yine kendi imal ettiğimiz, yani bir data grubumuzla bizim offshore data ekiplerimiz var.
Hı hı.
Onlarla birlikte yaptığımız çalışmalar da var, tamamen tailor based ya da ortak Microsoft'un çözümleri veya Azure Data Factory veya Amazon Web Services gibi farklı yine piyasada olan farklı ürünlerin kombinasyonlarını da kullanabiliyoruz.
Hı hı.
Bu tamamen müşteri ihtiyaçlarımıza göre.
Hı hı. Şekillendiriyorsunuz.
Evet, bu şekilde.
Çok güzel. Peki mesleğinizin keyifli ve zorlu yanlarından da bahsedelim mi?
Yani keyifli olan kısmından önce aslında birbirinin devamı gibi. Zor kısmı gerçekten şu anda ne kaçırdığını bilmeyen müşterilere o vizyonu anlatabilmek.
Hı hı.
Çünkü o müşterimiz mesela ne bilmediğinin farkında değil veya neler aslında sektörde ne dinamikler olduğunun. Bunun için tabii ki başka şirketlerde yaptığımız, isim vermeden business use case'leri kullanıyoruz.
Hı hı.
Onlarla neler yapmışız, bu şirketlerde nereden A noktasından B noktasına gelmişiz, ne gibi artılar üretmişiz ve sonuçlarının ona faydalarını anlatmaya çalışıyoruz. İlk önce inanmıyorlar. Bir müddet şüpheyle devam ediyoruz. Ama belli bir yerden sonra sonuçları elde ettikten sonra orada bir patlama oluyor. O zaman işte işin keyifli kısmı gelmeye başlıyor. Müşterilerimiz memnun ama bunu da yapabiliyor muyuz? Süper, harika, bu işler çok güzel oluyor. Bizim aslında amacımız bu operatör seviyesindeki şirket çalışanlarımızın da C-level management dediğimiz şirket çalışanlarımızın da tek tıkla ellerindeki akıllı telefonla şirketin bütün datalarını aslında görebilmeleri.
Hı hı.
Nihai noktada istediğimiz tablo bu. Bu noktaya gelmeye başladıkça müşteri memnuniyeti bizi de memnun ediyor. İyi tarafı bu şekilde özetleyebilirim.
Çok güzel. Peki mesleğinizde hedeflediğiniz konum mertebesi nedir?
Evet, ben çok yeni bir şirket kurucusuyum. ELIMEST henüz yeni başladı. Ama güveniyoruz kendimize, sektör tecrübemiz çok iyi. Dediğim gibi dünyanın farklı ülkelerinde, farklı şirketlerde çalıştığımız için genel olarak Avrupa'nın dinamiklerine hakimiz şu anda. Hollanda'da hizmet veriyoruz. Hollanda merkezli bir şirket. Ama Farklı ülkelerdeki farklı dinamiklerle işbirliklerine açığız. Onun dışında her tür sektörde dijitalizasyon, Endüstri 4.0, Endüstri 5.0 dediğimiz kapsamı çok geniş olan, aslında unlimited possibilities diyebileceğimiz, özellikle artificial intelligence alanında aklınıza gelmeyen, aslında şöyle bir fikrim var ama dediğiniz her şeyi biz aslında uygulamaya geçirebiliriz. Bunun daha çok ilerlemesi, uygulamalarımızın, örneklerimizin artması, işbirliklerimizin artması tabii ki gelecekteki bizim ulaşmak istediğimiz nokta.
Evet, umarım her şey gönlünüzce olur. Bundan sonrası için de başarılarınız daim olsun Elif Hanımcığım.
Çok teşekkür ediyorum.
Çok keyifli bir sohbeti, çok güzel bilgiler aldık sizden. Umarım dediğim gibi başarılarınız daim olur. Ama programımızın sonuna yaklaşıyoruz yavaş yavaş. Seyircilerimize son sözleriniz nelerdir?
Ben şu noktaya parmak basmak istiyorum. İş dünyasında birikmiş know-how'umuz ve bu tecrübe seviyemizi yaygınlaştırabileceğimiz kamu alanlarında, STK'larda, daha toplumun faydasına yönelik projelerde de işbirliklerini açığız ve bunların da yaygınlaşmasını, artık toplumun her alanında bu dijitalizasyon seviyesini görmeyi istiyoruz. Bununla ilgili de güzel projeler yapmaya hazırız. Bunu söyleyebilirim.
Çok teşekkür ediyoruz.
<laughs> Ben de teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun. Sevgili seyirciler, bir programımızın daha sonuna geldik. Sevgili Elif Özenç bizlerleydi. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.